Alıyor. Start verildi ve Kocaeli'de onuncu koşu başladı. Koşuya on beş numaralı Fine Lady altı yedi boy kadar geç başladı. on altı numaralı Lanino ise elli altmış metre kadar geç çıkış yapabildi. Liderle orta kulvardan gelen iki numaralı Mehmedov aldı. iki boy gerisinde iç kulvarda on bir numaralı Grand Down ikinciliğe girdi. iki boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Robin Star, üç boy geride altı numaralı Duke of Anatolia'nın iki boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Rio Bravo içlerinde. bir numaralı Dart Lord onun yarım boy gerisinde. Orta kulvarda şimdi üç numaralı mister Tekin var bu şekilde ve dört numaralı Zeren Hatun sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. İç kulvarda iki numaralı Mehmetov önde, fark üç boy kadar içeride. on bir numaralı Grand Down ikincilikte, bir boy kadar geride orta kulvarda sekiz numaralı Robin Star. Onun iki boy gerisinde orta kulvarda altı numaralı Duke of Anatolia bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Dart Lord, daha sonra dört numaralı Zeren Hatun onun iki boy kadar gerisinde beş numaralı Beetlejuice, beş altı boy geride yedi numaralı Rio Bravo iki boy geride on numaralı Real Destiny onun bir boy gerisinde üç numaralı mister Tekin, daha sonra iç kulvarda on dört numaralı Göktuğ Efe sırasıyla son sekiz yüz metreye giriliyor. İç kulvardaki iki numaralı Mehmedov yine önde. Şimdi dışarıdan gelen on bir numaralı Grand Down aradaki farkı azalttığı gibi liderliği de aldı. Fark iki boya kadar çıktı. iki numaralı Mehmedov ikincilikteydi. Dışarıdan gelen sekiz numaralı Robin Star da ikinciliğe giriyor. Bir boy kadar gelen de üçüncülüğe. bir numaralı Dart dört geride, iki boy geride altı numaralı Duke of Anatolia sırasıyla virajı on bir numaralı Grand Down önde döndü. sekiz numaralı Robin Star fark azalttı. iki boy geride bir numaralı Dart dört, beş boy geride. beş numaralı Beetlejuice dışında dört numaralı Zeren Hatun sırasıyla son dört yüz metreye giriliyor. İç kulvardaki on bir numaralı Grand Down koşudaki liderliğini korumaya çalışıyor. Daha geriden dışarıdan sekiz numaralı Robin Star, içeriden de bir numaralı Dart dördün atakları var. üç safkan arasındaki fark azaldı. Orta kulvardaki on bir numaralı Grand Down dışarıda, sekiz numaralı Robin Star içeride. bir numaralı Dart dört mücadelesi, sekiz numaralı Robin Star asfalt öne geçiyor. Şimdi fark bir boya kadar çıktı. sekiz numaralı Robin Star koşuyu kazandı. on bir numaralı Grand Down, bir numaralı Dart dörtte ikincilik için potoyu birlikte geçiyor. üç numaralı mister Tekin dördüncü, dokuz numaralı Kocaman Kızım da koşuyu beşinci olarak tamamladı. sekiz numaralı Robin Star Erhan Aktuğ'la onuncu koşuyu kazandı.